Efendim yeniden beraber Rabbimin selamıyla Allah çok böyle yaldızlı sözleri değil, yalın olan kalpten gelen sözleri kabul eder. Gelin biz de kalpten gelen yalın sözlerle, kalbi aksettiren bir yakarışla Rabbimize yakaralım ki belki kereminden bize lütfeder. İyi niyetiyle dua eden bir dua edenin duası hürmetine ekran başında veya burada kim dua ediyor da amin diyor, Allah amini kabul ediyorsa onun amini hürmetine tümümüzün aminlerini kabul eder inşallah. Amin. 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 Ya mucibes sailin ve ya erhamer rahimin. İrhamne ve erhamil fukara vel mesakin. İlahi ya Rabbi, yavaş yavaş şöyle ilk haftasına girmek üzere olduğumuz mübarek Ramazan günlerimizi cehennemden azat günlerine çevir ya Rabbi. Ya Rabbi, senin merhametine, affına, hidayetine sığınmışız. Bizi hidayetten uzak tutma ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden insanlara zarar gelmesine müsaade etme ya Rabbi. Kötü insanların elinden, kalbinden, dilinden şerre de müsaade etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı gider ya Rabbi. Rahman'ın kullarından olmaya gayret ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Kereminden lütfeyle ya Rabbi. Kuddusiyet esman hürmetine, El-Hakem ismin hürmetine, El-Adil ismin hürmetine. Ya Rabbi bütün gidişatımızı rızana uygun hale getir ya Rabbi. Varsa kusurlarımız, günahlarımız, hatalarımız ki vardır. Hiçbirimiz melek değiliz ya Rabbi. Kusurlarımızı affeyle, günahlarımızı affeyle, hatalarımızı gider ya Rabbi. Settar esman hürmetine, Gaffar esman hürmetine, El-Hakem esman hürmetine, El-Adil esman hürmetine. Kısacası doksan dokuz ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hatta hatta senin bilip de bizim bilemediğimiz hangi isimlerin varsa ve sen seviyorsan bilemediğimiz o isimlerin hürmetine bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Dertlerimize deva ver ya Rabbi. Borçlarımıza eda ver ya Rabbi. Ümidini yitirmişlere ümit lütfeyle ya Rabbi. Kereminden insanlara merhamet eyle ya Rabbi. Sağlık istiyoruz, sağlık nasip eyle ya Rabbi. Huzur istiyoruz, huzur nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ahirete göçmüş olan dedelerimize, ninelerimize, kısacası bizlere imanı yükleyen, Allah'ı sevdiren, peygamberi sevdiren hangi geçmişimiz varsa rahmet eyle onlara ya Rabbi. Rahmet eyle ya Rabbi. Rahmet eyle ya Rabbi. Günahları varsa affeyle ya Rabbi. Kusurları varsa gider ya Rabbi. Mekanlarını Firdevs-i Âlâ eyle ya Rabbi. Muhammedül Emin Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Şu okunan ezan hürmetine, ezandaki eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah lafzı hürmetine bizi kelime-i şehadetsiz bırakma ya Rabbi.
Emansız bırakma ya Rabbi. İmansız bırakma ya Rabbi. İmtihanlardan, çetin imtihanlardan güzellikle geçebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha.